Bir daha çıkarsa çıkar. Ne aday olurum, ne isterim. Değerli dostlar, doluyuz. Söylenecek çok şey var. Nefes bize lazım, ses gidiyor. Biraz daha bir iki antrenman yapalım. Ondan sonra nihayet verelim, geç de oldu. Yolda gidiyorsunuz. Bindiniz taksiye, araca, minibüse, traktöre. Lastik patladı. Ne yaparsınız? Stepneyi hemen kirkoya koyacaksınız, değiştireceğiz, kirkoya yerleştireceksiniz. Şu anda demokrasilerde ana muhalefet stepnedir. Eğer iktidar yol kazası yaparsa, lastiği patlarsa, herhangi bir yanlış yaparsa, değiştirme ihtiyacı hissedildiğinde ana muhalefet hemen o step yerine geçer. Şu anda Türkiye'nin ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Belediyelerde de Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Genelde de Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bu pisliği, bu aymazlığı Cumhuriyet Halk Partisi kaldıracaktır. Buna inanın, buna güvenin. Onun için oylarınızı çarçur etmeyin. Kerhen de olsa bu sefer CHP'yi destekleyin. Türkiye'nin sorunları çoktur, yoğundur. Bunları bir kenara bırakıyorum. Çok da derine inmek istemiyorum. Aşağıda bir bölünme söz konusudur. Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nde densizler, BDP'nin genel başkanı, eş başkanı ne derseniz deyin, eğer diyor ki biz bu seçimlerden başarılı çıkarsak Kürdistan Özerk Cumhuriyeti'ni kuracağız. Yani bu ne demektir? Bu anlam veremiyorum ben buna. Bu anayasamıza göre bir suçtur. Anayasamıza göre bir savaş nedenidir. Türkiye'yi bölmek, toprak bütünlüğünü bölmek, parçalamak bir savaş suçu nedenidir. O nedenle ciddi sorunlarımız var. Biz Kürt kardeşlerimizle hiçbir sorunumuz yok. Türkiye'nin Kürt meselesi hiç yok. Biz onları biliyoruz. Çözümünü de biliyoruz. Olay şudur. Biz Kürt kardeşlerimizle kız aldık, kız verdik. Evlilikler yaptık. Alışverişler yaptık. Mülkler aldık, sattık. Batıda da doğuda da. Etle tırnak gibiyiz. Onun için bizim Kürt kardeşlerimize en ufak sorunumuz yok. Bizim sorunumuz 1915'te, 17'de Kurtuluş Savaşı'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda, o Koas döneminde Tekşehir'den kaçan Ermenilerdedir.
O gün Ermenilerin Çorum'u bırakarak, Yozgat'ı, Kayseri'yi bırakarak kaçtıkları Maraş'a, Bitlis'e, Bingöl'e, sınıra, Diyarbakır'a yığılmaları, bugün nüfuslarını çoğaltarak Kürt kimliği adı altında bizlerin karşımıza çıkıyorlar. Aslında onlar Kürt değil, Ermenilerdir. Geçmişteki Taşnak Parti'nin uzantılarıdır. O nedenle biz onlarla nasıl mücadele edileceğini biliyoruz. O titrek halinle bile beğenmediğiniz, 1.2'ye indirdiğiniz oyunu, titrek dediğiniz Ecevit bile onları başına aldı, paketledi, İmralı'ya koydu. Daha sonra da bir tane silah çekip bir tane pas yaptırmadı. Biz bunun sorununu çözeriz. Biz bunun sorununun nedenlerini biliyoruz. Çözüm yollarını da biliyoruz. Durum vahimdir. Türkiye'nin önü karanlıktır. O nedenle bu oylarınız çok kutsaldır. Çok iyi düşünün. Yani yine söylemek istemiyorum. Gemiyi batırmak istemiyoruz. Batarsak bundan hepimiz zarar göreriz. Hiç olmazsa bizleri 5 sene deneyin. Görün, bakın, beğenmiyorsanız bir dahaki dönem gelin arkadaşlar deyin siz yapamadınız. Bu sefer biz size göstereceğiz adresi. Siz bizim yanımıza yerinize vereceksiniz diyeceksiniz. Biz de sizin yanınıza gelip gösterdiğiniz yere oy verelim. Değerli arkadaşlar, Süleyman Demirel'in güzel bir lafıyla bitiriyorum. Çok sevdiğim bir lafıyla. Fazla da uzatmıyorum. Ben Süleyman Demirel 70'li yıllarda hiç sevmedim, sevemedim. Ama daha sonra Cumhurbaşkanlığı olduğu dönemlerde çok olgun konuşmaları, çıkışları, hareketleriyle benim kendimde bir idol olmuştur. Şunu demiştir o dönemde. Biz kışlaya ve camiye siyaseti sokmadık, sokmayız demiştir. Bu büyük bir laftır. Bu bir düsturdur. Aynı şeyi biz yine tekrarlıyoruz, yineliyoruz. Siyasetçiler, siyaset yapanlar, politikacılar, lütfen politikayı, siyaseti camiye, kışlaya sokmayalım. Onun zeminleri buralardır. Kahvehanelerdir, meydanlardır, alanlardır. Orada konuşalım, yapalım, gereklerini yerine getirelim. Ama bizler çıkıp siyaseti camide imamlarımıza yaptırmayalım. Devlet dairelerinde yaptırmayalım. Hele hele askeriye hiç sokmayalım. O nedenle beni dinlediniz, bize gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Konuşmamı bitirmeden bir de size müjde vereyim, bir iki tane müjde vereyim diyorum. Biz eğer ki geleceğiz, sizin de çorbada tuzunuz olacak inşallah. Belediyeyi alırsak sene